Adamın biri artık karısının eskisi kadar iyi duymadığından korkuyormuş ve karısının işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu düşünüyormuş. Ona nasıl yaklaşması gerektiğinden emin değilmiş. Bu durumu konuşmak için aile doktorunu aramış. Doktor adamın karısının ne kadar duyduğunu anlayabilmesi için basit bir yöntem önermiş. Yapacağın şey şu: karından 30 adım ileride dur, normal bir konuşma tonuyla bir şeyler söyle. Eğer duymazsa 20 adım ilerisinde aynı şeyi tekrarla, sonra 10 adım. Cevap alana kadar aynı şeyi tekrarla. O akşam karısı mutfakta akşam yemeğini hazırlarken adam işlemi uygulamaya koymuş. 30 adım uzaklıktan karısına normal bir konuşma tonuyla seslenmiş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Cevap yok. Mutfağa biraz yaklaşmış. Mesafeyi 20 adıma indirmiş ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Gene cevap yok. Mutfağa biraz daha yaklaşmış. Mesafe 10 adım ve tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Hala cevap yok. Adam mutfağın kapısına gelmiş, artık mesafe iyice azalmış ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Gene cevap alamamış. Bu sefer karısına iyice yaklaşmış ve aynı soruyu tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Kadın, hayatım, beşinci kez söylüyorum, tavuk!